Dur. Karong'u dışarı çıkardım. Arkadaşlar Karong'u şimdi ben içeri aldım ya. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir inşallah. Şımarmayın. Kobra. Şımarma oğlum. Ya <clears throat> arkadaşlar Ramazan ayındayız. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Hava güzel fakat dışarıya çıkamayız. Ben zapt edemem bunları. O yüzden burada biraz gezinti yapıyoruz. Ha, Karong'u da salayım dedim. Karong'u zaten bu tarafa almıştım ben. Biliyorsunuz. Kobra artık burada. Buradaki kapıları yapana kadar en azından. Ya burada iki tane kapı yapacağız. Bir aşağıya bir yukarıya. Yani Karong'un basarları hakkında birisi çok zayıf demiş. Karong'un basarlarının zayıf olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çoğunluk o şekilde mi düşünüyor? Karong'un basarlarının zayıf olduğunun yönünde mi fikriniz? Kobra yine sırtını kabarttı ya. Bu çocuk var ya. Joker de burada. Kobra da burada. Muhammed de burada. <laughs> Muhammed.
Efendim?
Nasıl, büyümüşler mi?
Aha.
He?
Evet.
Seni geçtiler bunlar.
Evet.
He?
Benden daha uzun.
Seni geçtiler değil mi?
Hı hı.
Susamış mı? Arkadaşlar. Yine şu anda bir şekilde uyum içinde güzel güzel takılıyorlar.
Kobra sen var ya çok çakal olmaya başladın ha. Yani nereden bir zayıflığını bulsam da Karong'a dalsam diye düşünüyor. Güvercinimiz yine kalktı. Aferin ya. Hiç karışmıyor ya. Sen nasıl bir kralsın ya? Senin karakterine kurban olsunlar ya. Ya arkadaşlar her köpek saldırgan, her köpek agresif olacak diye bir şey yok ya. Birisi şey yazmış. Azap'ın kayıp kardeşi. <laughs> He. Ya siz öyle Karong'un öyle olduğuna bakmayın. Bir kızan mevzusu olsun bakalım ne olacak? Göreceğiz, birlikte göreceğiz. Yani Karong çok zayıf, böyle golden muamelesi görüyor ama basarları falan çok zayıfmış Karong'un. Mamba ile ikisinin altından çöp yavruları gelirmiş. Sokak köpekleri gelirmiş. Ya gerçi sonuçta fikirler hep oluyor. Kobra ile Mamba'ya da sokak köpeğinde sokaklarda, çöplüklerde çok var dediler. Oluyor yani arkadaşlar. Yani Karong <laughs> mesela bir çoban köpeği. Mamba ile altından sokak köpeği mi gelir sizce? Aslanım benim be. Tabii ki zayıf arkadaşlar. Karong zayıf. Öyle çok deve gibi büyük, işte ne bileyim agresif bir köpek değil ki. Ama karakterli yani bu. Mamba'ya tabii ki olmaz. Mamba'ya olur mu? Mamba'ya boğacak ayı boğanlardan olması lazım. <laughs> Mambayı bastıran ayı boğan olması lazım. Ama işte Karong'un da böyle boyu küçük olduğuna bakmayın yani. Mamba tercihini Kobra'dan yana mı yapacak? Karong'dan yana mı yapacak? Göreceğiz. Yani benim içimde bir korku var. Kobra ile eşleşmez korkusu var. Yani ben de Kobra ile Mamba'nın yavrularını merak ediyorum. Onlar çift olarak şu anda düşünüyorum. Ama Mamba psikopatı Kobra ile eşleşmeyebilir. Bu beni korkutuyor. Bu da demek oluyor ki Karong'la eşlenecek. Öyle bir durumda.
Ben başka bir arayış içine girmem yani. Mambaya uygun 90 santim 1 metre köpek arayacak değiliz. Ben yavrular satılsın diye de uğraşmayacağım. Öyle bir amacım da yok. Yavru işte yavru satayım. Kobra ile mambanın yavrularının hepsi satılır. Karong'la yavrularsa elimizde kalır. Çobanlara hediye ederim ya. Koyun bakan çobanlara hediye ederim. Yani mambayla Karong'un yavrularından da golden çıkmayacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Hem görmüş oluruz. Karong gibi bir alçak boylu, fiziği çok böyle gösterişli olmayan bir köpekle eşleştiğinde mambanın yavruları nasıl geliyor görmüş oluruz. Ama şöyle bir durum da var işte, onu ben size söylüyorum. Onu ben size söylüyorum. Siz ya benim dediklerimi duymuyorsunuz, ya anlamıyorsunuz, ya kale almıyorsunuz, dikkat etmiyorsunuz. Gel. Diyorum ki Karong'un bir erkek kardeşi vardı. Karong'dan büyük, bayağı büyük, iri, böyle beyaz, çok güzel bir Anadolu çoban köpeği tipinde iri, büyük bir kardeşi vardı. Annesi zaten Malaklı'ya benziyor. Davar köpeği. Babası biraz Kangal'a benziyor. O da davar köpeği, çoban köpeği. Yani Golden değil yani. Merak etmeyin arkadaşlar. Mamba'yı Golden'la eşleştirmiyorum yani. Çoban köpeğiyle eşleştirmiş olacağız. Olursa. Yani Kobra'yla olursa tabii ki de yavrular daha iyi olacak. Daha gösterişli olacak. Yani iri yavrular tabii ki de kobradan gelecek. Karong'un altından daha iri, daha cılız yavrular gelebilir ama dediğim gibi Karong'un soy hattında da öyle çok cılız köpekler değil yani. Kardeşi, annesi, babası. Yani çok sürpriz, çok farklı tipte, böyle sizi şaşırtacak.
Güzellikte yavrular da çıkabilir. Değil mi oğlum? Aferin benim oğlum. Böyle uslu uslu gezseniz ne güzel olur be. He? Ya ulan zoom yaparken de tuvalet yapılmaz ki arkadaş ya. Arkadaşlar yani biliyorum bu havada niye çiftliktesin Oğuz diyorsunuz. Bu aralar çok gezi videosu, bayağıdır gezi videosu çekemedik. Kar yağdı, işte şey oldu. Gerçi karda gezmiştik ama. Karong aman diyeyim ha. Karong'un kulaksız hali çok agresif tip olarak görüntüsü olurdu. Değil mi Toşunum ya? Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Mamba kızımıza uygun değil Karong. Kobra Paşa inşallah Mamba'yı tavlar. Korktuğum başıma gelmez yani inşallah. Gelirse de o zaman sürpriz yavruları hep birlikte bekleyeceğiz. Değil mi kızım? O zaman sürpriz yavruları hep birlikte bekleyeceğiz. Bunları kapatayım ben arkadaşlar. Çünkü sıkıntı olabilir. Gel. Bak oturdum ya. Hemen nasıl geliyor? <laughs> Ulan Karong. Kavga etmeyin sakın ha. Evet. Önünü kesmeye başladı. Bak Karong ne kadar karakterli bir köpek, görüyorsunuz değil mi? Buraya gel, hayır. Kapatacağımı mı anladı acaba? Niye böyle hareketler yapıyor?
Bir de bunların kapanması var arkadaşlar. Evet, videoyu sonlandıralım. 10.000 aboneye doğru gidiyoruz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.